Merhaba arkadaşlar. Görüldüğü gibi 50 yaşındaki ağacımıza <clears throat> kabuğa kalem aşı yapıyoruz. Bu ağacımıza 3 tane farklı aşı denemesi yaptık. Şimdi şöyle göstereyim sizlere. Bu şekilde. Bu yanaştırma aşı arkadaşlar. Bu şekilde yaptık.
Tek taraflı.
Tek tarafı. Bu Oğuzlar aşı. Diğeri de ıskapil aşı. Şimdi kameramanımıza veriyorum. O sizlere gösterecek. Ben de aşı yapmaya devam. Şimdi sizlere görüldüğü gibi kabuğun dış kısmını motorlu testereyle aldık. Motorlu testereyle almasaydık bu kabuk kalkmaz arkadaşlar. Çünkü çok yaşlanmış. O yüzden de kalem takamazsınız. Aşı da yapamazsınız. Bu şekilde ıskarpila ile temizliyoruz. Kalemimizi takıyoruz. Daha çıkaramazsınız onu. Yeter Ramazan kalem. Yorma kendini. Kameramanımız Hasan Hüseyin Sarıkaya. Ustamız Ramazan Karataş. Ben Mehmet Sarıkaya. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Ramazan bu kalem ince geldi. Oturdu bak.
Boyun uğraşı alır.
Tam yeter iki kalem zaten Ramazan. Şimdi şuraya takacağız. Şimdi de tamam. Başka da kalem istemiyoruz.
Abi şunları bir yere açlasın güzelce.
Dur onlar kolay. Öbür tarafından. O da sen telefondan bir resim çeksene bana şöyle. Onları alırım senden akşam. Sen telefondan resim çek de alırım akşam senden. Kalemi attım. Öbür taraftan nereden getirdim kalemi ver. Bir kalem de buraya takıyoruz arkadaşlar. Sonuncu kalem. Bıçak bile kesmiyor. Görüldüğü gibi.
Kalemlerimizi taktık arkadaşlar. Şimdi aşı bağımızına saralım. Benim lan bir tane aşı bağım var. Şunu yeter Ramazan. Sen poşetler aç.
Soruyor yeter diye adama bak ya.
Aşı bağımız 32 mikron. 10 santim elinde. Bunları kalemlerimizi oynatmadan rahatlıkla sarabilelim ki.
Var ya.
Evet.
Aşağıda iyiydi. Burada kuş var.
Bu şekilde bunu sarıyoruz arkadaşlar. Bu yana bak Hasan. Getir poşeti. Ramazan getir.
3 tane yeter mi?
Getir getir, 3 tane getir yeter. Şimdi arkadaşlar bunu buraya macun sürmeyeceğiz. Sadece kalemlerimizin tepesine sürüp bırakacağız. Bırak. Getir şöyle getir. Poşetler arkadaşlar yetişmediği için ağaçlarımızı yama yapıyoruz. Kes Ramazan. Delikleri alta gelsin. Bunlar özel olarak aşı için yaptırdığımız poşetlerimiz. Ramazan bir tane daha getir. <coughs> Adam yetmeyecek.
Yetişmiyor.
Dur yana yana şuraya uzat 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 gel.
Uzatmıyor.
Tamam geri uzat uzat, bir daha yapalım. Bir daha yapalım. Tamam bırak bir poşet daha getir sen.
Tamam şu artık.
Sen bir daha getir. Bugünkü arkadaşlar Perşembeden bu tarafa dördüncü bahçemiz bu. Amasya Suluova, Vezirköprü, Samsun, tekrardan Gümüşhacıköy, Çorum Oğuzlar. Tamam bırak. Yetişmiyor ki. Elim yetişmiyor.
Gel.
Eyvah elim yetişmiyor ha. Değirmen taşı gibi döneceğiz arkadaşlar. Hepsi bu arkadaşlar.
Büyük paket yok herhalde ha.
Buraya gerek yok.
Oğlum bilmiyorum. Ya da bu.
Oha. Toprağımızı bu şekilde dolduruyoruz arkadaşlar. Her taraf toprakla. Toprak bile bulamadım koca tarlada.
Önce bulamam. Tamam.
Bir şey olmaz. Getir.
Doldurayım mı?
Yeter yeter. Bu yeter. Sen macunu ver. <clears throat> İşte hepsi bu arkadaşlar. Kalemlerimizin tepesini macunlayıp bırakıyoruz. Şu şeyin çık ağzına çıkıyor. Dur. Tabii yeter. Nereden çıkarsa. Fırçamızın ucuyla sadece kalemlerin tepesine değiyoruz arkadaşlar. Bu sıvı aşı, bu da macunu likit. Hepsi bu kadar. Hoşça kalın. MS Tarım'ı takipte kalın.